yirmi bir Mayıs Pazar günü İzmir'de bulunan Hristiyan topluluklar birlik içinde Selçuk'taki Aziz Yuhanna Bazilikası'nda Aziz Yuhanna'yı andılar.
yirmi bir Mayıs Pazar günü İzmir Katolik Başepiskoposluğu, Ortodoks Kilisesi ve Anglikan Topluluğu birlik içinde Selçuk'taki tarihi Aziz Yuhanna Bazilikası'nda geleneksel Aziz Yuhanna Bayramı'nı kutladılar. İzmir Latin Katolik Başepiskoposu Monsenyor Martin Metek, İzmir Rum Ortodoks Metropoliti Monsenyor Bartolomeo Samaras ve İzmir Anglikan Kilisesi'nin rahibi Peder James Buxton bu çok özel törende bir araya geldiler. Ayinde ilk olarak Ortodoks Kilisesi tarafından Bizans ritinde akşam övgü duaları litürjisiyle dua edildi. İbadeti Monsenyor Bartolomeo yönetirken Arşimandrit Peder Polikarpos ayine eşlik etti. İlahiler ve dualar Peder Atanasios, iki diyakon ve Rum Ortodoks Kilisesi'nin bir kadın üyesi tarafından hem Rumca ve litürjik Slavcası hem de Türkçe olarak söylendi. Bu bölüm bittikten sonra geleneksel Evkaristiya ayinini Monsenyor Martin yönetti. Aziz Yuhanna tarafından yazılan Mesih İsa'nın müjdesinden sözler, Aziz Yuhanna Katedrali'nin İzmir Anglikan Cemaati Rahibi Peder James Buxton, vaazında Aziz Yuhanna'yı anmanın değerini ve Hristiyanlar arasındaki birliğin önemini vurguladı. Törene İzmir Katolik Başepiskoposluğu'na bağlı rahiplerin çoğunluğu farklı cemaatlerden gruplar ve diğer topluluklardan inanlılar da katıldı. Org'da Yasemin Perşembe ve katedralin görevlisi Mesut Kalaycı ayine renk kattılar. Böylece İzmir'deki farklı mezheplerden Hristiyanlar birleşerek Havari Aziz Yuhanna'yı mezarında andılar.